Anneciğim. İyi misin anneciğim? Anne kendine gel lütfen.
Safiş. Canım. Ne olmuş benim kömüşüme? Şoka mı girdin, ne oldu? Şş, kıs kıs kıs. Ç, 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 ç. Hmm, evet.
Anne. Hadi artık uzatma bak.
Safiye. Saficiğim. Sonuçta olan olmuş, biten bitmiş yani. Çocukları da bize tebrik etmek düşer yani, değil mi? Bak sonuçta bak çaylar içildi, şeyler oldu.
Uzatma anneciğim, hadi lütfen.
Maşallah.
Geberteceğim seni!
Anne! Anne ne yapıyorsun?
Gel buraya, geberteceğim. Bırak, bırak beni!
Anne ne yapıyorsun sen ya?
Ne yaptın? Ha? Nasıl ikna ettin benim çocuğumu? Sen nasıl ikna oldun buna? Bırak beni! Bırak! Bırakın beni!
Anne sakin ol ne olursun anacığım.
Pislik! Çırpı bacaklı pis adi kız. Sen nasıl ikna oldun? Basit pislik.
Eyvah.
Akçaabat'tan gelin alacağım hadi bırak! Bırak, bırak beni!
Anne yapma etme anacığım ya. Ya yakışıyor mu sana hiç ya?
Safiye.
Yaşlı başlı kadın annesin sen be anne. Allah Allah ne olmuş yani?
Yakış.
Yakışmıyor tamam.
Safiye ama bak böyle bir yere varamayız yani.
Yeter.
Tamam oturalım.
Doğru tamam.
Tamam.
Sakinleşelim. Siz evlendiniz değil mi şimdi?
E evlendik anne tabii evlendik. Genciz biz bir yerde ya.
Olur. Olur yani olur. Tabii. Tabii gençsiniz çocuğum, evleneceksiniz yani. Olacak bunlar.
Hakkımız mı bizim?
Tabii hakkınız, hakkınız.
Vallahi ya böyle sen.
Ben şöyle bir oturayım.
Ha.
Şey yapayım.
Evet bir sakin ol. Anne yapma.
Seni var ya geberteceğim.
Anne ne yapıyorsun ya?
Geberteceğim.
Ya anne.
Gel buraya. Gel.
Anne tamam al şu anneyi ya. Anne.
Akçaabat'ta değilsin. Olamazsın benim gelinim.
Anne yapma. Allah aşkına ya.
Olamazsın sen. Pislik, çırpı bacaklı şey.
Anne git.
Oğlum hadi ya, al Seda'yı yürü hadi.
Hep senin bu abuk subuk hareketlerinden, bu davranışlarından biz bu hale geldik anne. Şu halimize bak ya.
Eyvallah. Tamam.
Bırak beni. Evet. Benim yüzümden değil. Onun yüzünden Furkan parmağında oynatıyor seni ya. Geri gel. Furkan. Gitti. Furkan. Rüyalarım da gerçek oldu zaten. Mahvolduk biz. Sen biliyor muydun bunu İlyas? Ha? Sen biliyor muydun?